Herkese merhaba. Bugün 3 Şubat Pazartesi ve bugünkü videoda biraz Venüs'ten bahsetmek istedim. Venüs biliyorsunuz Koç burcuna giriyor yakın bir zamanda. Sonra retro yapacak. Şimdi bir gölge periyodunu deneyimleyeceğiz. Bir de önümüzdeki dönemde Koç burcunda biraz yoğun bir faaliyet olacak gibi gözüküyor. Satürn ve Neptün de ilerleyen dönemde Koç burcuna girecek. Dolayısıyla bu Venüs transitini ve Koç burcundaki yoğun faaliyetten bahsedeceğim bir video olacak. <laughs> Gördüğünüz gibi biraz konu yelpazesi geniş bir video oldu. Başlığında nasıl atacağım videonun bilmiyorum. Tabii bunu Koç burcundaki faaliyet demem sadece Koç burçlarını ilgilendirmiyor. Yani Koç burcu hangi tüm burç evinizi kapsıyorsa doğum haritanızda hayatınızın o alanında yoğun faaliyet olacağını gösteren bir durum olabilir. Dolayısıyla sadece Koç burçları değil, bütün burçların dinleyip keyif alabileceği bir video olabilir. Yükselen burçlarınıza etkilerinden bahsetmeyeceğim. Zaten çok farklı şeylerden bahsedeceğim. Ama Venüs Retrosu zamanı geldiği zaman, yani önümüzdeki ay, o zaman Venüs Retrosu'nun yükselen burçlarınıza göre muhtemel etkilerinden bahsederim. Şimdi biraz önümüzdeki süreci özetlemeye çalışayım. Biraz karmaşık gibi çünkü. Yarın 4 Şubat'ta Venüs Koç burcuna giriyor. Zararlı olduğu Koç burcuna. Ondan sonra ilerleyen dönemde bir retro yapacak. Ondan sonra geri harekette tekrar Koç burcuna girecek. Sonra bir süre yine Koç burcunda Balık'ta zaman geçirdikten sonra tekrar Koç burcuna gelecek ileri harekette. İlerleyen süreçte bir de dediğim gibi Neptün ve Satürn de Koç burcuna girecek. Bütün bunları düşünecek olursak yani Koç burcunun dediğim gibi tüm burç eviniz biraz aktif olacak önümüzdeki dönemde. Tam bu dönem o kadar olmasa da ki bu yani Şubat ayı da öyle ama Mart ayı ve sonrası daha aktif olabilir. Bugün tabii daha çok Venüs'ün Koç burcuna girmesi ve retro hareketiyle ilgili bir şeyler söylemeye çalışacağım. Belki önceden hazırlıklı olmanız bu retroya iyi olabilir diye düşündüm. Çünkü o kadar kolay bir retro olmayabilir. Ocak ayı yani çabuk geçmiş gibi gözükse de bana böyle bir türlü bitmeyecekmiş gibi bir hava da verdi. Bir sürü sıkıntılı aksiyon oldu biliyorsunuz. Yeni yılın ilk başlangıcı. Genelde olumsuz gelişmelere tanık olduk. Bu ay bu açıdan biraz daha umutlu olabiliriz. Çünkü taze bir başlangıç olabilir hepimiz için. Tabii yani umuyorum diyeyim. Çünkü iki gezegen ileri harekete başlayacak. Jüpiter ve Mars bu ay içinde. Özellikle Mars'ın ileri hareket etmesi yani nispeten biraz daha üzerimizdeki o yoğun Mars olumsuz etkisini azaltır gibi ama yine de düşük olduğu Yengeç burcunda olduğu için daha tam Nisan ortalarına kadar o konuda çok ümitli değilim. Şimdi dediğim gibi 4 Şubat'ta Venüs Koç burcuna girdiği aynı gün, yani yarın Jüpiter İkizlerin 11. derecesinden ileri harekete başlıyor. <coughs> Ekim 2024'ten beri geri gidiyordu biliyorsunuz diyeyim. Ama asıl sıkıntı yaratan işte birçok insanın hayatını alt üst eden, yani çevremden tanıdıklarım, özellikle Koç burçları, yakından tanıdıklarım çok ciddi sıkıntılar geçirdi. Hepsi değil tabii ama yani yöneticisi Mars olan burçlar sorunlu dönemlerden geçtiler. Mars ise 23 Şubat gece yarısına doğru 17 derece Yengeç burcundan ileri harekete başlayacak. Yani bu ay Mars ve Jüpiter ileri harekete başlıyor. Ama Mars'ın ileri hareketinde ilginç olan şu durum var. 17 dereceden ileri gitmeye başlayacak ve o 17 derecede neredeyse bir ay sabit kalacak. Yani hızlanması çok zaman alıyor. Bu biraz Yengeç burcunda olmasıyla da alakalı, su burcunda. O nedenle yani eğer 17 derece özellikle Yengeç burcunda ama diğer öncü burçlarda da o civarlarda gezegenleriniz varsa Mars'ın bu durma halinden çok fazla etkilenebilirsiniz. Yani Mars'ın sembolize ettiği ev konularında ciddi bir durgunluk yaşayabilirsiniz. Yani Mars, özellikle yani Akrep ve Koç yükselinseniz orada 17 derecede takılmış bir Mars sizi biraz olumsuz etkileyebilir. Tabii belki Jüpiter'den üçgen alıyordur falan, değişebilir senaryolar. Mars 17 derece sabit halde dururken o süreçte Venüs de Koç burcunun gölge derecesi olan 10 derecelerde olacak. Yani tam 10 dereceden sonra retro yapmaya başlayacak. Yani bu gölge durumu olması ne demek? Şöyle açıklamaya çalışayım. Yani Venüs gölge periyodunda şimdi 4 Şubat'ta Koç'a giriyor biliyorsunuz yarın. O tarihten 1 Mart'taki Koç retrosuna kadar, yani 10 dereceye gelene kadar gölge periyodunda olduğunu kabul ediyoruz. Dolayısıyla o süreçte yani 10 dereceye gelene kadar 1 Mart'a kadar Venüs'ün deneyimlediği şeyler retro süresince tekrarlanabilir ya da gözden geçirilmek, değerlendirilmek zorunda kalabilir. Yani o süreçte Venüsyen temalar nedir? Venüsyen temalar? İşte ilişkiler, bir araya getiren şeyler, imzaladığınız kontratlar, anlaşmalar, Koç burcunda olduğu için de başlatmakla alakalı. Yani o gölge döneminde, yani 4 Şubat'la 1 Mart arası bu tip bir aksiyonda bulunduysanız retro yaparken bu konular tekrar önem kazanabilir. Gözden geçirilmesi gerekebilir. Yani bir ilişkiye başlarsanız ilişki, kontrat imzalarsanız kontrat gibi, çok genel anlamda söylüyorum.
Mars 23 Şubat'ta durduktan 6 gün sonra işte dediğim gibi yani 1 Mart gibi bu sefer diyecek ki Venüs'e hadi bakalım <laughs> sıra sende, sen geri gidiyorsun. Retro bayrağını sana teslim ediyorum diyecek ve 1 Mart'ta dediğim gibi Venüs 10 derece Koç burcundan geri gitmeye başlayacak. Venüs 12 Nisan'a kadar retro harekette olacak. Bu tarihler önemli tabii. Ve Balık burcunun 24. derecesine kadar geri gelecek. 26 Mart'ta Balık burcuna girecek. 12 Nisan'da ileri hareketten sonra 30 Nisan'da tekrar Koç burcuna girecek. Okay. Yani özetle Venüs 1 Mart 26 Mart retro olarak, sonra da 30 Nisan 6 Haziran arası Koç burcunda olacak. Yani uzun bir süre Venüs Koç enerjilerini deneyimleyebiliriz. Bunun için bu kadar uzun bir şekilde anlatmaya çalıştım. Dolayısıyla bu girişler çıkışlar Koç tüm burç evinizin de dediğim gibi uzun bir süre aktive edecek. Zaten 18 aylık bir süredir Kuzey Ay düğümü oradaydı biliyorsunuz. Koç burcundaydı. Tutulmalar oldu dolayısıyla. Yani oldukça aktifti zaten bu ev. Şimdi Venüs'ün girişi ve retro hareketiyle bu aksiyon Koç burcunda biraz daha devam edecek. O nedenle yükselen burcunuza göre Koç hangi tüm burç eviniz, bunu iyi belirlemeniz lazım. Hayatınızda o alanda bu aksiyonun yansımalarını tecrübe edebilirsiniz. Bu arada Koç burcunda son bir tutulma daha olacak. Balık Başak aksına geçti ama son defa bunu da unutmamak lazım. Yani son kez oradaki bir tutulma o Koç burcu temalarını biraz karıştırabilir son defa. Yani bir sonuçlanma getirebilir bu tutulma. Önemli bir tutulma olabilir. <coughs> Tüm bunların yanında biraz da diğer Koç burcu transitleri demiştim ya, onlardan bahsetmek lazım. Mart sonunda Neptün de Koç burcunun o <laughs> alevli mecrasına adım atacak. Kasım ayına kadar orada kalacak. Sonra tekrar bir retro ile Balık burcuna girecek. Yani Neptün de Koç burcunda olduğu süreçte özellikle bir konuda mesela inisiyatif almak istediğiniz bir konu varsa, bir şeylere başlamak istiyorsanız, Koç teması için olduğunu söylüyorum. Adım atmak istediğiniz bir konu varsa bu konularda kafa karışıklıkları yaşamanız muhtemel olabilir bu dönemde. Kasım ayına kadar yani. Çünkü Neptün'ün olduğu yerde net olmak zordur biliyorsunuz. Koç burcu da böyle başlatan bir enerji. Ama mesela ateşli, heyecanlı, fantezilerle dolu, hayal gücünüz yükselmiş bir modda olabilirsiniz. Yani ruhu, ateşi besleyebilir Neptün. Ama işte biraz böyle mesela alevli korlar vardır ya, üstüne dans ederler böyle tam tam yerliler falan ya da <laughs> alevlerin üstünden atlarlar falan. Onun gibi bir durum yani.
Biraz risk alma eğiliminde olabilirsiniz fantezileriniz konusunda Neptün Koç burcundayken. Yani ne olacaksa olsun bir daha mı geleceğiz bu dünyaya kafasıyla başınızı belaya da sokabilirsiniz. Böyle her zaman söylüyorum <laughs> o Kurtlar Vadisi lafı var ya, sonunu düşünen kahraman olmaz der Koç. Ama Neptün'de o sonun nerede olduğu konusunda kafanızı karıştırabilir. Nereye gittiğiniz konusunda. Yani tam böyle bir serseri mayın kafasında olabilirsiniz. Özellikle hayalleriniz, fantezileriniz konusunda Neptün Koç'ta olduğu süreçte ilk girdiği zaman. Ama yaratıcılığınızı çok kuvvetli bir şekilde arttırır. Ama aynı zamanda kaçış eğilimlerinizi de arttırır. Dediğim gibi yani bu Koç burcu hangi tüm burç evinizse o konularda bu dediğim şeyler daha çok tezahür eder. Tabii şu anda çok genel anlamda konuşuyorum. Mesela benim 8. evim Koç burcu. Mesela cinsellik konularında bu kafalara <laughs> girersek Allah sonumuzu hayretsin yani. Bir açıdan baktığımız zaman ortak paylaşımlar falan, borçlar evi, cezalar evi. Ama sıkıntılı bir yerde tabii benim için. Ama özetle yani o Koç burcu tüm burç evinizde yepyeni deneyimler yaşama eğiliminde olacağınız bir döneme giriyorsunuz. Hem Venüs transiti hem de bu Neptün. Bir de Neptün'den sonra Nisan başında da bu sefer Satürn Koç burcuna girecek ve Eylül ayına kadar Koç burcunda kalacak. Yani bu transit böyle sınırları olmayan flu bir gezegen olan Neptün'e tabii ki zıt etkiler vermesi muhtemel bir transit. Sonuçta Satürn bu. Tam Neptün'ün tam tersi bile diyebiliriz yani. Tam tersi olmasa da. Yani Neptün akşam kafayı bulup dağıtmanızı gösteren bir <laughs> gezegense Satürn'de o sabahleyin kalkıp hayatın soğuk gerçek yüzüyle sizi karşılaştıran gezegen diyebiliriz. Mesela içtiğiniz zaman ne olur, sabah kalktığınız zaman başınız ağrır. Yani Koç da başı gösterir yani. Tabi burada sembolik konuşuyorum ama Satürn o akşam yapmış olduğunuz eğlenmenin, kaçışın baş ağrısıdır size. Dolayısıyla Satürn transiti Koç'a başınızı ağrıtabilir. Öyle diyeyim. Çok özetle. Dediğim gibi sembolik konuşuyorum. Bir de Satürn'ün Koç burcunda düşük olduğunu da unutmamak lazım. Yani Satürn hangi burca girerse biliyorsunuz bunu. Gökyüzünün o bölümünde, yani Koç takım yıldızının olduğu bölümde, dolayısıyla oranın yansıması olan hayat alanımızda tüm burç evi kullanmak bu açıdan çok önemli işte. Yani burçlarla evler bir bütün olarak inceleniyor. Dolayısıyla Koç takım yıldızında nasıl bir aksiyon varsa Koç tüm burç evinde de onlar oluyor hayatımızda. Modern astroloji, yani Placidus'ta böyle bir yaklaşım yok. Onun için söylüyorum. Yani bütüncü bir yaklaşım var yani. Koç burcunda bu kadar faaliyet olması sadece Koç burçlarını ilgilendirmiyor. O açıdan söylüyorum.
Yani o ilgili olan hayat alanınızda sizi bazı konularda test eder bu Satürn'ün herhangi bir burca girmesi. Şimdi Koç burcuna girmesi. Benim 8. ev mesela. Dolayısıyla Koç tüm burcu evinizde ciddi testlerden geçmeye hazır olun tabii ki. Önümüzdeki 2,5 sene boyunca aslında. <clears throat> Önce bir girecek çıkacak. Bu dediğim dönemlerde bunları deneyimleyebilirsiniz. Bazı engeller, blokajlar, gecikmeler, zorluklar olması muhtemel o hayat alanınızda. Bilgisayarım gene üst tarafa attı notlarımı. Tabii ki yani şey de söylemek lazım. Yani sıkıntılar tabii ki yani biraz böyle korkutucu gibi geliyor ama şeyi de unutmamak lazım yani. Elmas bile bir baskı altında değil mi? Yani bir zorluklarda o elmas haline gelir derler. Onun için de yani o alanda zorluk, sıkıntı yaşamanız sizin çok daha iyi bir hale gelmeniz hayrınız içindir. Onu da unutmamak lazım. Doğum haritasında da yani Satürn'ü Koç'ta olanlar genelde sorumluluk alma konusunda çok çabuk gaza gelirler. Böyle sabırsız bir enerjidir. Bir an önce bir şey yapmak, bir statüye gelmek ihtiyacında olurlar. Ama yeterli hazırlığı yapmamaları lazım. Yani Satürn hayatları boyunca Koç'takiler, yani Satürn Koç burcunda olanlara sabırlı olmayı, yavaş yavaş hedeflerine ulaşmayı ve liderlik özelliklerini geliştirmelerini ister. Bu dönemde böyle temalarda yaşayabiliriz. Şimdi Neptün de orada olacağından aynı zamanda yani hem sorumluluk alma konusunda güdüsel bir istekte olacaklar ama Neptün etkisiyle de sorumluluklarını alacak şeylerin ne olduğunun farkına varmakta biraz zorlanabilirler. Dediğim gibi yani Koç tüm burç evinizde bu tip etkiler siz de deneyimleyebilirsiniz. Yani ikinci evde oluyorsa, ikinci eviniz Koçsa para sorumluluğunu almak. Dördüncü evde ev ve ailenin sorumluluğu. Yedinci evde ilişki sorumluluğu almak konularında problemler verebilir. Neptün etkisiyle sorumluluktan kaçma eğilimi de verebilir bu durum uzun vadede. Yani özetle Koç tüm burç evinizde kafa karışıklığı, fantaziler ve aynı zamanda netleşme ve realite, gerçeklik konuları Neptün ve Satürn beraber tezahür edecekler ama onlar ilerleyen zamanlarda. Olumlu tarafından bakacak olursak bir hayalin peşinden sadakatle koşmak olarak da nitelendirelim. Yani Neptün hayal, Satürn sadakatle o hayalin peşinde gitmek ya da disiplinli bir sadakatle hedeflerinize, hayallerinize doğru adım atabilirsiniz belki o dönemde. Ya da kazanma hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kazanmak Koç, hayaliniz Neptün, gerçekleştirmekte Satürn ya da yapısallaştırabilirsiniz. Şimdi biz günümüze dönelim. Tabii burayı biraz fazlasıyla uzattım.
Ne demiştik? 4 Şubat'ta, yani yarın Venüs bütün bu aksiyonun gerçekleşeceği Koç burcuna girecek ve burada bir retro yapacak ilerleyen dönemde. Evet de Mars retrosu da oldukça olumsuz etkiler yaptı. Yani bir savaşçı düşünün, kılıcı var suyun altında ama Yengeç burcuna o kılıç ne kadar hareket ettirebilir? Ya da hep söylediğim gibi bataklığa batmış bir tank yani bir türlü gitmiyor. Onun için aksiyona geçmekte veya aksiyon almakta zorlanan ya da duyguların o yoğun baskısı altında ezilen bir Mars vardı uzun bir süredir. Yani savaşçı diyelim. Hala öyle. Ama onun retrosu bu ayın 23'ünde tamamlanacak. Ama bu Venüs retrosu da olumsuz etkileri açısından Mars'ı aratmayabilir vallahi. Şimdiden uyarayım dedim onun için. Çünkü bu sefer de Venüs Mars'ın evinde zararlı konumda olacak. Mars da ayın evi Yengeç'te düşük konumdaydı. Tabii Koç tüm burç evinizde başka gezegenler var mı? Veya Koç Mars yani Koç'un yöneticisi nerede doğum haritanızda? Yani bunlar da önemli faktörler. Bu alacağınız etkileri değiştirir elbette. Yani olumlu olumsuz. Her zaman dediğim gibi burada yeri gelmişken bir reklam vereyim. Daha spesifik cevaplar için benden randevu alıp doğum haritanızın analizini yaptırabilirsiniz. Burada bir durayım. YouTube'da bir reklam versin. Hatta su içeyim. Okey. Tabii bu ay değil bu dediğim ama önümüzdeki ay retro etkilerini daha çok alacağız. Ama şunu söylemek lazım. Yani şimdiden o Koç tüm burcu evinizdeki tutkularınızı, arzularınızı önümüzdeki ay güncellemeniz gereken bir dönemde olabilirsiniz. Yani onun arefesindeyiz. Tutkular, arzular Venüs'le alakalı konular olduğu için söylüyorum. Bunları bir gözden geçirip güncellemeniz gerekebilir retro süresince. Yani hayattan isteklerinizi, hatta istemediklerinizi güncellemeniz gerekebilir. Mesela X'i istiyorum dersiniz ama Y'den de hoşlanıyorum kafasında olabilirsiniz. Bunları biraz uzlaştırmak zorunda kalabilirsiniz. <coughs> Mesela bir iş yapıyorsunuzdur. Mesela astroloji diyelim ya da tarot diyelim ya da hayat koçluğu falan diyelim. Yani herhangi bir iş de olabilir, fark etmez. Yani işinizi büyütmek, daha fazla para kazanmak istiyorsunuzdur. Ama mesela sosyal medyada olmaktan çekiniyorsunuzdur. Yani bunun gibi bir durum. Bu mecraya adım atmaktan başka çareniz olmadığının farkına varabilirsiniz. Mesela ilerleyen bu süreçte o işi yapabilmek için ya da daha fazla para kazanmak için. Tabii birçok şekilde, farklı şekilde de olur. Bunu bir örnek olarak verdim. Yani bir oyun oynamak istiyorsanız oyunu kuralına göre oynamayı öğrenmeniz gerekebilir. Hangi konuda olursa olsun arzularınızı bloke eden, ulaşmanızı engelleyen şeylerin üstesinden gelmeniz gerekiyor o Venüs retrosu süresince. Mars'ın evindeki Venüs Yani arzularınız için savaşmanızı talep edebilir. Yani Venüs'ünüzü savaş konularında kullanmak gibi bir durum. Bunu biraz daha açıklayacağım. Biraz Venüs'e girelim. Venüs her zaman söylediğimiz gibi en genel anlamıyla ilişkiler diyelim şimdi. Yani Venüs ilişkide olmayı sever biliyorsunuz. Yani uyumlu olmayı, dengeli olmayı, bir arada olmayı sever. Ama Koç burcunda <clears throat> bu ilişki kurma şekli farklı olabilir. Çünkü Mars'ın evinde. Biraz daha açıklayacağım bunu. Retro süresince bu konularda kendini geliştirmesi gerekebilir bu ilişki konularında. Mesela belki bir ilişkidesinizdir ama kendinizi böyle sınırlandırılmış hissediyorsunuzdur. Ya da yalnızsınızdır. Bu yalnızlığınız sizi sınırlandırıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bu Venüs Retrosu'nda o arzularımızı gözden geçirip dediğim gibi güncellemeniz gerekebilir. Yani mesela başka birinin mutluluğu için bazı istek ve arzularınızdan vazgeçmesi gerekebilir. Normal Venüs Retrolarında böyle bir etki verir. Ama yani ancak o şekilde Venüs uyumda olduğunu hisseder. Yani taviz vererek retro şeklinde. Çünkü her zaman dediğim gibi uyumu hedefler. Yani bağlanmayı, birleşmeyi hedefler. Ama bu sefer Koç burcunda bu şekilde davranmakta zorlanacak. Yani mesela zorla sevmeyi isteyecek Venüs. Mars'ın evinde olduğu için. Yani rekabetten, kavgadan hoşlanan bir Venüs. Böyle daha önceki videolarda örnek vermiştim bu konuyla ilgili. Böyle birbirine vurarak sevgilerini gösteren çiftler vardır ya. Seviyorum lan bu karıyı falan diye böyle. Lan ben de seni seviyorum lan falan filan böyle bir enerjidir yani. Böyle kaba bir aşktır yani. Ama mesela feminizm, kadın hakları falan gibi böyle konularla ilgilenen özgür Amazon kadınlar vardır ya. Onlar için çok yabancı olmayan bir enerjidir. Mesela hızı, heyecanı sever. Mesela çabuk sonuç almayı hedefleyen, böyle özgürlüğünü önemseyen, naif, çocuksu bir Venüs'tür. Aslında Venüs doğası itibariyle böyle değil yani. Yavaş yavaş bazı şeyleri yapmak ister. Ne bileyim. Özgürlük konusunda tam bu şekilde değildir. Bağlanmayı sever. Mesela Venüs Koç'ta genel olarak cinsel konularda da sorunları olabilir doğum haritasında olanların. Yani ilişkilerde kendine güveni yüksektir ama mesela bir anda aşık olurlar. Birkaç gün sonra bakmışsınız yok olmuş, gitmiş. Çünkü aşkı bitmiş. Yani sürekli böyle şımartılmak isteyen bir Venüs. Dediğim gibi çocuk gibi yani. Mesela şımartmaz, köpek gibi davranırsan da hırs yapıp daha çok peşinden koşarlar. Böyle pasif agresif hiç sevmediğim bir enerji, yakın olmadığım <laughs> enerji. Bunu açıklarken bile sinirlendiğimi görüyorsunuz. Bazı böyle tipler çıkmıştır karşıma.
Zaten mesela doğum haritalarında Venüs'ü Koç'ta olanlar Marilyn Monroe, Lady Gaga, Rihanna, yani böyle problemli kadınların haritasında oluyor genelde. Şimdi Venüs Koç'ta olanlar da bana kızmasınlar. Enerjiyi anlatmak için söylüyorum. Benim de Venüs'üm Akrep'te yani. Venüs sevmediği yerde olunca biraz bu konularda sıkıntı verebiliyor. Şimdi her şeyden bağımsız kolektif olarak da bu tip bir enerjiyi hepimiz deneyimleyeceğiz yani Venüs Koç'a girdiği zaman. Tabii doğum haritası Venüs'ü Koç'ta olanlar bu süreci daha kolay atlatırlar. Çünkü bildikleri enerjiler. Benim için mesela sorunlu bir dönem olabilir. Çünkü 8. evimden geçiyor. Hem 8. ev kriz evi hem de 2. evin yöneticisi Venüs. Yani para evinin yöneticisi. Neyse, siz de öyle bu şekilde değerlendirebilirsiniz yani. Olumlu tarafı, her şeyin bir olumlu tarafı da var tabii. Olumlu tarafından bakacak olursak birinden hoşlanıyorsanız mesela direkt gidip açılma, konuşma cesaretini bulabilirsiniz. Cesaretin olduğu bir yerde çünkü Venüs. Ama işte o <laughs> söyleme şekliniz çok şey olur, böyle kaba bir şekilde olabilir yani. Böyle var ya işte ben var seni sevmek falan gibi, böyle senden hoşlandım çok güzelsin falan diye böyle Neandertal tipler vardır ya, kro kro. Yani böyle bu şekilde bir yaklaşım getirebilir. Bir de şey aklıma geliyor. Böyle rap şarkıları var ya son dönemde böyle iğrenç, vulgar, arsız bir şekilde böyle, neyse işte anlıyorsunuz ne demek istediğimi. O tip şarkılar falan da çok revaçta olabilir. Yani Venüs Koç enerjisi böyle arsız bir enerji yani. Neyse çok uzak bir enerji bana. Başka bir açıdan bakarsak mesela kadınların ilgisini daha çok şey çeker. Böyle kaslı erkekler, maskülen şeyler, savaşçı enerjisi, maço erkekler ya da genel olarak yani herkesin böyle şeylere eğilimi fazla olur. Yani kesen, biçen, savaşan, kavga içeren olaylar ilgimizi çekebilir. Diziler falan da o şekilde yansıyabilir. Ya da ne bileyim savaş sanatlarına falan ilginiz artabilir. Kolektif alanda da işte kahraman kadınlar, erkek gibi kadınlar, kadın hakları için mücadele eden kadınlar gibi konulara tanıklık edebiliriz. <coughs> Şimdi yine konumuza dönelim. Bir öyle bir öyle gidiyorum bugün. Yani retro haldeki Venüs kendi tutkularını, arzularını ön planda tutmak ister. Özetle öyle söyleyelim. Yani kimse umurunda olmaz. Normal Venüs öyle değildir. Terazideki gibi. Herkesi düşünür. Tabi balığa girdiğinde bu arada bu şekilde davranmayacak. Dedim ya bir süre balıkta olacak 24 dereceye kadar. O ayrı bir konu ama koçta olduğu süreçte dediğim gibi baştaki süreci anlattığım yere bakarsanız ne zaman balıkta olduğunu anlarsınız. Yani şöyle de anlatmaya çalışayım. Mesela bir türbülansa girmiş bir uçak düşünün. Oradaki Venüs koçta olan yani hemen maskeyi kendisi takar. Önce ki zaten öyle yapılması lazımdır. Gerçi çocuğu yoksa bile o hemen takar. Yanındaki umursamadan. Yani ondan sonra diğerlerine yardım etmek eğiliminde olur.
Önce kendisini güvenceye alma ihtiyacında olur. Bu Venüs Retro süresinde böyle bir kafada olabilirsiniz. Yani yine dediğim gibi Koç, tüm burç evi konularında arzularınızı, tutkularınızı güncelleyip gerçekten kendimiz için neler istediğimize karar verme sürecinin içindeyiz şu anda. Önümüzdeki ay buna karar vereceğiz. Ondan sonra da Neptün ve Satürn Koç burcuna girince bu hayat alanımız iyice karmaşık hale gelecek. Onun için şimdiden bunları söylemek istedim. Ama her şeye rağmen böyle yine mi bu retro, aman öldüm bittim demek yerine bu enerjileri anlamak ve bu gezegenlerin bizden ne talep ettiğini iyi değerlendirmek gerekir. Ki astrolojinin de, dolayısıyla benim de naçizane amacım bu farkındalığı yaratmak. Onun için bu tip videoları yapıyorum. Mesela bugün de yükselenlere göre yapmadım. Allah bilir bu videoyu 200 kişiden fazla kimse seyretmez ama bunlar da önemli yani. Bunların farkında olup biraz bu konularda meditasyon yapıp düşünmek iyi olabilir. Benim çok işime yarıyor. Size de tavsiye ederim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.